Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beşinci sınıf matematik ders kitabımızın yüz onuncu sayfasındaki hazır mıyız kısmının sorularını çözeceğiz. Birinci soruma bakıyorum. Aşağıdaki işlemleri zihinden yaparak işlem sonuçlarını yazınız demiş. Şimdi zihinden işlem yapmak için bir strateji üretmeliyiz arkadaşlar. Buradaki stratejimiz e, şu sayıyı sonu sıfır olacak şekilde düzenlemek. elli altıya arkadaşlar on dokuzun içindeki dördü atarsam altmış olur. Zihnimden yapıyorum tabii bu işlemleri. on dokuzda on beş olarak kalacak. altmış ile on beşi toplamak artık daha kolaydır ve sonucum yetmiş beş çıkacaktır. Daha sonra B şıkkıma bakıyorum. seksen iki, on beş. Şimdi burada arkadaşlar tek tek e, onlar basamağını ve birler basamağını tek tek toplayarak yapabilirim. Oradan da doksan yedi çıkacaktır. Şimdi e, çıkarma işlemimizde ise önce birler basamağını çıkartıyorum. bir, sonra onlar basamağını çıkartıyorum. beş kaldığını görebiliriz. E, Ç maddesinde ise arkadaşlar aynı şekilde birler basamağını çıkardığımda üç kalacaktır. Onlar basamağını çıkardığımda beşten bir çıkartırsam dört sayısına ulaşacağım. Şimdi ikinci soruma geçiyorum. Aşağıdaki toplama ve çıkarma işlemlerinin sonucunu önce tahmin ediniz. Şimdi tahminlerimizi yazalım arkadaşlar. Şurası arkadaşlar bizim için yüz sek-, e, yukarıya yuvarlarsak yüz seksen artı burası da doksana çok yakın bir sayı olduğu için doksan diyorum. yüz seksen ile doksanı topladığımda arkadaşlar iki yüz yetmiş sonucuna ulaşırım. B maddemi tahmin edeyim. E, yedi yüz yirmi sayısı ile yuvarladığımda üç yüz yetmiş sayısını topluyorum arkadaşlar. Buradan da e, bin doksan sonucuna ulaşıyorum. sekiz yüz yetmiş biri sekiz yüz yetmiş gibi görüp üç yüz yetmiş ikiyi de üç yüz yetmiş olarak yuvarlarsak arkadaşlar çıkarma yaptığımda beş yüz sonucuna ulaştığımı görebilirim. yedi bin altı yüz kırk üçü yedi bin altı yüz gibi hesaplayayım. beş bin üç yüz on ikiyi de beş bin üç yüz şeklinde görürsem arkadaşlar yedi binden beş bin çıkardığımda iki bin altı yüzden de üç yüz çıkardığımda üç yüz kalacak. Cevabım iki bin üç yüz oluyor. Bunlar tahmini cevap, kesin doğru cevaplar değildir arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Sonra gerçek sonuçlarını bulunuz. Tahmini sonuçlarınızla gerçek sonuçları karşılaştırınız. Şimdi tahmin ederken izlediğiniz yolları arkadaşlarınızla paylaşınız. Arkadaşlarımızla paylaşmak için şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yuvarlama yaptık diyebiliriz. Yuvarlama yapıldı yazalım. E, yuvarlama yapıldı. Peki gerçek sonuçlarımız neler? Ona bakalım. E, beş, sekiz, on üç elde var. bir, on beş, on altı, bir de elde. iki yüz altmış üç sonucu çıkıyor. Gördüğünüz gibi karşılaştırdığımda yakın. Yakın bir değer olduğunu söyleyebiliriz. Arada yedi fark var sadece. Şimdi şurayı topladığımda on elde var bir, dokuz bir de elde on, yine elde var bir, on, on bir sonucuna e, şurada doğru yaptık mı? yedi ile biri topladığımda on çıkmıyor. sekiz çıkıyor. Bir de elde dokuz olacak arkadaşlar. yedi, üç daha on yapar. Şimdi burada kıyasladığım zaman arkadaşlar aynı çıktı. Yakın değil, aynı. O zaman yuvarlama bize doğru sonuca ulaştırmış. Tahmini sonucumuz gerçek sonuçla aynı. Şimdi e, çıkarma yaptığım zaman on birden iki çıkartırsam arkadaşlar dokuz kalacaktır. yedi değil artık burası altı oldu. on altıdan yedi çıkartırsam yine dokuz kalacaktır. E, burası da yediye düştü. yediden üç çıkardığımda dört sonucuna ulaşırım. Çok çok yakın olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Bir fark var. Gerçek sonuç ile tahmini sonucumuz arasında. Ç maddesine bakalım. üçten iki çıkardığım zaman bir, dörtten bir çıkartınca üç. Sırayla basamakları çıkartıyorum. altıdan üç çıkartınca üç ve beş, yediden beş çıkartınca iki. Yani farkımız biraz var ama iki bin nazarında otuz bir sayısının çok bir değeri olmadığı için yine yakın, birbirine yakın sonuçlar olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki işlemleri zihinden yaparak işlem sonuçlarını yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar on ile çarpmak çok kolaydır. Sonra ne yapıyoruz? Bir sıfır ekliyoruz. kırk ile kırkı çarparsam önce dört ile dördü çarparım. Sonuna iki tane sıfırımızı ekleriz. yirmi sekizin sonuna bir sayıyı yüz ile çarparsak iki sıfır ekleriz. iki yüz elliyi ona bölersek sıfırlar e, silinir arkadaşlar. Sadeleştirme olur. Yani yirmi beş sonucumuz çıkar. sekiz yüzü yüze böldüğümde iki tane sıfırımız sadeleşeceğinden sekiz cevabını buluruz. doksanı otuza bölersem sıfırlar gider. dokuz bölü üç yani üç olur. Dördüncü soruma bakıyorum. Aşağıda işlemlerin sonucunu önce tahmin ediniz, sonra gerçek sonucunu bulunuz. Tahmin ederken izlediğiniz yolları arkadaşlarınızla paylaşarak tahmini sonuç ile gerçek sonucunuzu karşılaştırınız demiş. Şimdi arkadaşlar şu dokuz sayısıyla işlem yapmak zordur. Fakat on olursa burası çok kolaylaşır işlem yapmamız. dört yüz yetmiş beş sayısı, şimdi on sayısına ulaşmak için sayımızı artırdığımız için burayı da azaltırsak dört yüz yetmiş olacaktır. Çarptığım zaman Aşağıya yazayım. Gerçek sonuçları yukarı yazarız. dört bin yedi yüz olacaktır. B maddesine bakıyorum. Şimdi arkadaşlar burada biz altmış sayısına yuvarlarız. yirmi dört ise yirmi şeklinde kalırsa eğer çarptığım zaman bunları altı kere iki on iki, iki tane de sıfır koyarsam sonuna bin iki yüz sayısını elde etmiş oluruz. C maddesine bakalım. Yalnız tahminimizi aşağı yazıyorduk. bin iki yüz diyelim. Peki C maddesinde dört yüz seksen desek, yani altıya bölünen bir sayı olsa burası yine altı, sonucumuz, e, kırk çıkacaktır arkadaşlar. Ç maddesine bakıyorum. üç yüz seksen dört bölü yirmi dört. Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. yirmi dört sayısını yirmi gibi düşünüp bunu ne yaptık? Azalttık. O zaman burayı da üç yüz seksen şeklinde düşünürsem böldüğüm zaman on dokuz tane sıfırlar gider arkadaşlar. otuz sekizin içinde iki, on dokuz tane vardır. on dokuz tahmini sonucumuzu bulduk. Eşittir on dokuz bölme yaparsak. Şimdi gerçek değerlerini bulalım arkadaşlar. dokuz kere beş kırk beş, dört altmış üç, dört daha altmış yedi, elde var altı, otuz altı, altı daha kırk iki. Yani farkımız biraz var arkadaşlar. Görüyoruz beş yüz kadar, beş yüzden biraz, e, küçük bir fark var. B maddesine bakalım. Gerçek sonucu çarpalım. yirmi dört ile elli beşi çarptığım zaman beş kere dört yirmi, beş kere iki on, iki de elde on iki, yine yüz yirmi çıkacaktır. sıfır, iki, üç, bir. bin üç yüz yirmi çıkıyor arkadaşlar ve birbirine, e, yüz yirmi fark olduğu için çok daha yakın sayamayabiliriz. dört yüz seksen altıyı altıya böldüğüm zaman burada altı kere sekiz yalnız seksen çıkacak cevabımız. Gerçek sonucu ise seksen bir oluyor arkadaşlar. Buraya ne diyebiliriz? Yakın diyebiliriz. Çok yakın sonuçlar. Peki üç yüz seksen dördü yirmi dörde bölersek eğer, e, on altı sonucuna ulaşırız. O da arkadaşlar bizim için yakın bir değer diyebiliriz. Geçelim beşinci sorumuza. Bir problem. Bir depodaki bin beş yüz altmış yedi litre suyun sulama için iki yüz otuz dört ve yangın söndürmek için bin seksen dokuz litresi kullanılmıştır. Depoda kaç litre su kalmıştır demiş. Şimdi arkadaşlar burada işlemler yani basit bir çıkarma işlemi gibi. Fakat hızlı bir sonuç istiyor isek eğer Ee, yuvarlayabiliriz. Fakat biz yuvarlamadan zihinden yapalım. yediden dört çıkartınca üç olur arkadaşlar. Ee, altıdan üç çıkartınca yine üç. beşten iki çıkartınca yine üç ve bin üç yüz otuz üç çıktı. bin seksen dokuzu da çıkartınca diyor. on üçten dokuz çıkardığımızda dört. on ikiden sekiz çıkardığımızda dört. iki kalmıştı. Direkt aşağı indi ve sıfır sonucu. Yani cevabımız iki yüz kırk dört litre su kalmıştır diyebiliriz. Altıncı sorumuza bakalım. Ece altmış gün boyunca günde on iki sayfa okuyarak bir kitabı bitirmiştir. O zaman kitabın sayfa sayısı altmış çarpı on ikiden eşittir yedi yüz yirmi yapacaktır. Ece bu kitabı günde kırk sayfa okusaydı kaç günde bitirirdi? Yani yedi yüz yirmi sayfalık bir kitabı yedi yüz yirmi sayfalık bir kitabı kırka bölersek eğer kaç gün gerekli bakalım. Ee, sıfırları görmezsek arkadaşlar yetmiş ikiyi dörde böldüğümde on sekiz çıkacaktır. O yüzden de arkadaşlar on sekiz günde bitirebilirdi diyebiliriz. on sekiz günde bitirebilirdi diyebiliriz. Ve böylece yüz onuncu sayfamızdaki hazır mıyız kısmını çözmüş olduk. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.